Bu iki çılgın adam beş bin metre yüksekliğindeki bir elektrik kuleye tırmanmaya başladılar. Böylece canlı yayınlarında popülerlik kazanabilirler. Daha sonra bu aptalca başarılarının sevincini kutlamak için kulede canlı yayın yaptılar. O anda ikisinden biri fark etti. Kule sallanmaya başladı ama arkadaşı ona inanmadı. Kule sağlam metalden yapıldı ve sadece elektrik tehlikeliydi. Onun bunu söylemez. Aniden gök gürültüsü duyuldu. Birkaç saniyede gökyüzü karardı ve elektrik kesildi. Bunu görünce ikisi korktu. Sakince inmeye karar verdiler. O anda bir arkadaş diğeriyle emniyet ipini tuttu ve ona önce inmesini söyledi ve sonra ipe bağladı. Ancak kendisi sessizce canlı yayın yapmak için durdu ve takipçileri önünde cesur davrandı. Ama sonra henüz inen kişi tekrar yukarı çıktı ve ona güçlü bir itme yaptı. Aniden emniyet ipi koptu ve çocuk çok hızlı kayarak aşağı düşmeye başladı. Ancak hemen paraşütünü açtı. Ne yazık ki paraşüt arızalıydı ve kendini düzgün kontrol edemedi. Sonra o rüzgarla savrulan bir büyük demir kapıya çarptı. Çarpışma nedeniyle kapı açıldı ve orada bir gangster anlaşması yapılıyordu.